Çimento fabrikası kirletici bir fabrika olduğu için istemiyoruz. Çünkü yöremizde zeytin, bahçe, domatesidir, biberidir, patlıcanıdır, bal ormanlarımız var. Endemik bitkilerimiz var. Bunlar korunması lazım. Nesli tükenmekte olan bir bitki bunlar. Onun için çimento fabrikasını istemiyoruz. Ormanlarımız gidecek. Zaten ormanlarımızın bir yarısı yandı. Kalan kısmında çimentocular yok edecek. Onun için çimento fabrikasını istemiyoruz. İstemediğimiz için de çadır nöbetine başlamıştık. Tırların gelip geçmesini yasakladık. 5 gün direndik. 5 günün sonunda jandarma gelip müdahale etti. Toplamda biz zaten 11 kişiydik. Direnmemizin imkanı yoktu. 150 jandarma vardı, sayısını net olarak bilmiyorum ama ben ve arkadaşlarımızı darp ederekten gözaltına aldılar. Gözaltına aldılar ve bir süre gözaltında kaldık. Gözaltı sürecinde bir bayan arkadaşımız vardı. Ayakkabıları yoktu ayağında. Saatlerce betonun üzerinde yalın ayak, çıplak ayakla bekledi bu arkadaşımız. Sürecin devamında bizi akşama kadar beklettiler. Sabah saat 4.30 gibi gözaltına aldılar. Akşam saat 7.30-8 gibi serbest kaldık. Yani doğamız için kendimizi şey yapıyorduk, yola açmamak istiyorduk. Ama bizi jandarma çok olması nedeniyle gözaltına aldılar ve darp ederek aldılar.
Peki ters kelepçe mi yaptılar size?
Ters kelepçe yaptılar. Artı beni iki tane kelepçe takmışlar. Ve kelepçeyi sıkmışlar, koluma kesmiş demiri. Yolda giderken rica ettim, ona çıkarttırdım. Darp ettiler. Mesela bunun yanında iki tane çocuğumuz vardı. Onlara dahi kelepçe vurmuşlar.